I'm your ride or die.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadowgun oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda iki kişi var. Biri iOS oyuncudan Emre.
Merhaba arkadaşlar.
Diğeri de mobil ekrandan Mustafa.
Merhaba.
Ee, bugün görmüş olduğunuz gibi üç kişi deathmatch oynayacağız arkadaşlar. Ee, başlayalım isterseniz.
Hemen başlayalım bence de. Abi şöyle.
Evet, ben giriş yaptım şu anda. Birilerini arıyorum. Seni gördüm Mustafa.
Abi şu an bug oldu.
Şöyle. Bir daha geliyor.
Bende de bug var şu an. Evet.
Bunu da aldım. Evet, ben de bir.
Abi bug'dan şey oluyor ya. Bug'dan ölüyorum abi ya.
Evet, ben de öldüm.
Emre intikamını aldım.
Eyvallah.
Birincisi Mustafa. Bayağı önde gidiyorsun yani bizden.
Abi daha çok erken değil mi?
Yani biraz da. Ama bu <laughs> yani hiç hoş olmadı.
Yani şu an Emre de beni öldürdü.
Zaten ilk üç biziz. dört kişi var.
O adam büyük ihtimalle kötü oynuyordur yani.
Aynen.
Daha hiç çıkmadı ortaya.
Girerler yani bu yakında.
Ha, girdi biri.
Aynen girerler.
Birini gördüm. Seni görmüşüm Emre. Bu el çok kötü ilerliyorum ya. Bayağı girmişler map'e.
Buldum keki kekle tabi.
Abi bu Carlos Cavallian gelmiş.
Ha, yine mi?
Evet, bir de Joker gelmiş. İkisi de daha önceden oynadığımız arkadaşlar. Gayet iyi oynuyorlar.
Çok başarılı.
İşte bayağı iyi. Yani oynadığımız oyunda şu Carlos Cavillan hep birinci oluyordu.
Evet.
O Joker de o civarlarda geziyordu yani. Carlos, bak Carlos Cavillan oyuna girdi. üç kill almış, sıfır death almış.
Şu anda Carlos Cavillan'la kapışıyorum.
Evet, uçurdu.
Benimle de kapışıyor.
<laughs> Carlos Cavillan'ı arıyorum ama. Evet.
Ha, ben bunu...
<laughs> Bayağı bir seninle kapışacağız gibi gözüküyor Mustafa derken
Abi seni ben öldürmedim.
arkadan Emre geldi, ikimiz de öldürdü.
Arkadan Carlos beni öldürdü.
Ben Emre gibi gördüm ama.
Ben öldürdüm <laughs> gençler.
Evet. Birini aldım. Şöyle ilerleyeyim.
Oh yeah, Joker uçurdu beni. <laughs> Buna sevindim. Yani niye bilmiyorum.
Joker'in uçurması izle.
<laughs>
Yani. Kill assist aldım bu arada.
Ha, Carlos Gavilan uçuruyor.
Evet. Carlos.
Abi şu an Joker'i almaya çalışıyorum ama adam beni öldürüyor.
Kile kill mi?
Kill asist aldım.
O zaman o civarda biri var.
Çok güçlüler ya.
Aynen abi, sabah akşam oynayanlar var mı?
Joker mesela şu anda beni yere yatırdı ama. Umarım ölmem derken.
Oo!
Ben ta altıncı sıralara kadar düştüm ya.
Joker en önde şu an. Ben ikinciyim.
Yok sen birincisin.
Yok, ben üçe düştüm hatta.
Ha tamam tamam.
Carlos Gavillan'ı öldürsem var ya, egom tatmin olacak diyecektim, adam öldürdü beni.
Abi Carlos'u öldürmek çok zor ya.
Carlos'la kile kile aldım.
Oo, bu bir başarı.
Evet, süper. Bence de.
Bak az önce Carlos'la karşılaştım, direkt öldürüyor yani.
Oh yeah, hatch attım Carlos'a.
Helal. Siz bayağı önlerdesiniz bana göre.
Bilmiyorum ben kaçıncıyım şu an?
Sen üçüncüsün diye gördüm ama.
Ben bakamıyorum.
Evet, arkada biri varmış zaten. Beni vurdu. Carlos vurdu.
Abi Carlos öldü.
Oo helalsin. Ben daha Carlos'u bir kere bile öldüremedim ya. Joker'i öldürdüm ama.
Joker de şimdi beni öldürdü.
Ben Carlos'u iki kere öldürdüm.
Yok. Sen öldürdün beni beni.
Evet. Şu anda Carlos'la kapışıyorum.
O Joker değil mi? Ben Joker'le kapışıyorum.
Evet. Joker'i aldım. Ama Joker de beni aldı. Yani ikimiz aynı kile kill.
Kile kill.
Şöyle ilerliyorum.
Hayır.
Çok az kalmış.
Yalnız kill assist aldım ya.
Başka biri öldürmüş demek. Carlos.
Carlos öldürdü seni.
Evet. Arkadan Carlos öldürmüş.
Evet, üçüncü bitirdim.
Evet, maç bitti. Ben de beşinci bitirdim.
Ben de altıncı bitirdim. Ben bu, bu sefer bayağı gerideydim.
Aynen, normalde Melih iyi oynar.
Bir elden mi oynayalım?
Bence de ya olabilir. Bir el daha oynasak bir sıkıntı gelmez.
Peki siz bilirsiniz. Bir el daha oynayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci oyunumuza giriyoruz. Yükleniyor şu anda. Bu sefer daha iyi bir performans sergileyeceğimi düşünüyorum. Çok kısa oldu. Ee, böyle on dakika oluyor galiba. Evet, bir on dakika oluyor. Biraz uzatalım istedik.
Yaklaşık on iki dakika olacak diyor.
Evet. O civarlarda bir şey olacak. Evet, girdik oyuna.
İnşallah. Direkt gebermem.
Ben direkt geberenlerden olmadım. Direkt geberten oldum. Derken Scorpion gelip bana günümü gösterdi Emre. Şu anda e, Mustafa birinci, Emre ikinci, ben de üçüncüyüm arkadaşlar. Az önce gördüğünüz ilk üç sıralamasını aldık. Umarım Carlos yine gelmez.
Ben şu an üçüncü.
Abi Carlos'un bu map'e gelmemesi lazım.
Evet, aynen öyle.
Yani bence abartır gelirse biraz. Sabahtan beri oyun oynuyor.
Bakıyorum, Carlos'u göremedim.
Ya çalmayın kilimi, çalmayın.
Bir saattir sıkıyorum Mustafa ama.
Mustafa hack.
Aynen.
<laughs> Herkes, herkes birbirini ya.
<laughs> Evet, <laughs> baya.
Herkes birbirine kafa attı. Çok komik oldu ya.
Son, sonuncu son olarak ben çıktım işin içinden sağlam.
Evet, üç kişi arasında son olarak Mustafa çıkabildi.
<laughs> Yalnız bayağı güzeldi.
Çok komikti ya.
Evet. Çok hoş oldu. Şöyle ilerliyorum ben. Birilerini arıyorum ama kimseyi bulamadım. Arkadan biri sıktı. Siz ne alemdesiniz?
Az önce ben Mustafa'yı öldürdüm.
Sen öldürmedin. Arkadan biri geldi.
Cidden mi?
Evet.
Oo.
Of, ikimizi birden aldım.
Carlos.
Abi o sen miydin öbürü?
Evet, öbürü de ben.
Ben sadece Emre'yi aldım sanıyorum.
İkimizi birden aldım.
Adam adam pro.
Çok efsaneydi yani.
Tabii sizin silahlar da güçlü.
Ama benim yani tam güçlü olabilir de.
Kusura bakma biraz arkada kaldı ama.
Beni mi öldürdün?
Evet. <laughs> Efkar.
Ya anladım ya.
Evet, ben birinci. Hadi bakalım. Bakalım.
Adama ölümüne sıktım da. Yine de öldüremedim.
Zaten oyun ölümünü abi. Vurulan çıkıyor. Hadi öl artık. Ya öl öl. Ölmen gerekiyor artık.
Şuradan şöyle ilerleyelim.
Bir kere ölseniz keşke.
Buraya pusmuş biri. Ateş ediyor adam. Ama Emre yani hep arkadan saldırıyorsun.
Ee, yapacak bir şey yok.
Ee, Emre'yi de ben arkadan saldırdım.
Aynen. Mustafa da arkacılık yaptı bana.
Siz zaten ilk ikidesiniz. Ben çok gerilerdeyim.
Oo, yok artık.
Abi kill assist yaptım ya Melih'i. Onu ben öldürecektim.
Arkamdan sen mi ateş ediyordun?
Evet.
Belliydi zaten. Biri sıkıyordu arkamdan da.
O, orada bir anda üç kişi birden öldü.
Şöyle bomba atmak istiyorum. Yine arkamda.
Abi Melih'i öldüreceğim. Niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Benim arkamda çok büyük bir savaş var şu anda.
Meli bak seni korudum.
Senin arkanda tam üç kişi vardı.
Meli bak seni korudum. Bu iyiliğimi de unutma. Sırf beni öldür diye korudum yani seni. Evet.
Buradan şunu alalım.
Yok kimse yok.
Abi adama vurdum ama düşmedi ya.
Flashbang.
Senin galiba bir özel gücün var Emre. Onunla dolaşıyorsun.
Var ama hiç kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Daha hiç kullanmadım.
Görmüş olmam lazım benim onu kullanırken.
Vallahi kullanmadım. Daha hiç kullanmadım.
Ben de bir kere gördüm gibi de neyse.
sekiz taneydi hala sekiz tane. Dur ya.
Benim de bomba patladı ya. Bombanın gelişini görmeme rağmen kaçmadım. Adam ölmedi.
Ya kilo kill ya.
Son anda kurtardım.
Yamamo Q K diye bir adam var. O da iyi. Bayağı güçlü.
Sen miydin o?
Abi arkacılık yaptım.
Evet, belliydi zaten. Biri beni vurdu.
Kuveyt uçurdu beni.
Sen de muhtemelen arkamdan geliyordun Emre.
Evet evet aynen. Ben sana arkacılık yapacakken öldürdüm.
Şu anda biriyle kapışıyorum ama adam çok güçlü.
Seni de, seni de ben öldürdüm.
Sağ ol Emre. Çok destek çok destek oluyorsun ya.
Oh, birinci bitirdim.
Evet, ikinci olarak da ben bitirdim.
<laughs> Yedinci olarak da ben bitirdim arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Meli bu el daha iyi oynadı.
Evet, bu el daha iyi oynadım.
<laughs>
Evet, e, bu videoda bu kadardı. <laughs> E, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.